Now when I was a little boy, at the age of five.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, ismim Hikmet. Ee, birkaç gün öncesinde keyfi müzik nokta com sitesinde e, böyle bir video paylaşımı yapacağımı duyurmuştum. Ee, ilk videomu da çekiyorum şu an. Ee, umarım sizlere de bir faydası dokunur. Ee, şu an saat dört buçuk, e, biraz sessizden almam gerekiyor. Bu yüzden öncelikle hepinizden özür diliyorum. Ee, neyle başlayacağız? Ee, Mix'te kompresör nedir? Ee, nasıl kullanılır? Kompresörün parametreleri nelerdir? Parametreleri nasıl ayarlanır konusuyla başlayacağız. Ee, öncelikle şundan da bahsetmek istiyorum. Benim önümde hazır e, bir proje var. Fakat pek çok arkadaşımız e, hali hazırda Audition veya Mixcraft veya e, Fruity Loops gibi programlar kullanarak kayıt almaya çalışıyorlar. E, tavsiyem Cubase üzerine ama tabi saydığım programlarda da kayıtlar alınabilir, mix yapılabilir. Yapılamaz demiyorum. Ama bu işi en, en iyi verim alabileceğiniz programlardan bir tanesi e, Cubase. Cubase'de e, kayıt alırken nasıl kayıt alıyorsunuz gibi sorular da soruluyor. Yani nasıl kayıt almalıyım gibi sorular da soruluyor. Arkadaşlar öncelikle mix yaparken veya kayıt alırken şu şekilde kayıt alıyoruz. Ee, bir stereo kanalımız oluyor. Beat'i üste atıyoruz. Beat'i attıktan sonra vokal kayıtlarımızı gerçekleştiriyoruz. Eğer hip hop kayıt yapıyorsak veya diğer türlerde kayıtlar yapıyorsak enstrümanları kaydediyoruz. Enstrümanlardan sonra vokalleri kaydediyoruz falan filan. Bu konuda sizi uyarmak istediğim bir, bir nokta var. Pek çok arkadaşımız e, mix yaparken yaptığı uygulamaları ses dalgasının içerisine girip Cubase kullanan arkadaşlar veya diğer arkadaşlardan bahsediyorum. Burada e, işte Select Plugin veya Select Process seçenekleriyle ses dalgasının içerisinde uyguluyorlar. Bu da şu demek oluyor: ses dalgasını geri dönüşümü olmayan e, efektler uygulamış oluyorsunuz. Yani kendi kaydettiğiniz sesi kaybetmiş oluyorsunuz. Daha sonra da geri dönemiyorsunuz. Normalde efektler o şekilde kullanılmıyor arkadaşlar. Burada insert kanalları açılmış. Insert kanallarına efekt ekleyerek mixte devam ediyoruz. Bunu bu şekilde bir e, özet geçtim. Umarım anlatabilmişimdir dilimin döndüğünce. Kompresöre geçelim isterseniz. Çok fazla da e, uzatmak istemiyorum. Zaten yeterince uzun bir konu.
E, kompresör olarak ben genellikle Waves'in ürünlerini, yani miksajda Waves'in ürünlerini kullanıyorum. Kompresör olarak da C bir e, kompresörünü kullanıyorum. Kanala göre mono veya stereo olarak değişiklik gösterebiliyor. Şu an benim grup kanalı olduğu için, yani iki kanalı aynı anda çalıştırdığım için bir stereo kompresör açtım. E, kompresörün ne olduğunu e, bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca en kaba tabiriyle e, şu demek: giriş sinyallerindeki seviye farklılıklarını kendi içerisinde azaltıyor ve, ve çıkış seviyesini e, dengeli bir şekilde bize veriyor. Veren donanım, yazılım veya plugin diyebiliriz. E, kompresörü nasıl kullanıyoruz? Bunun içindeki parametreler nelerdir? Bunlardan bahsedelim biraz. E, parametreleri aslında ilk baktığınızda size çok karışık gibi gelebilir ama anlattıkça ve örnek üzerinde çalıştıkça çok daha rahat anlayacaksınız. Threshold, Ratio, Attack, Release, P D R gibi parametreleri var. Biz bunlardan yalnızca Makeup, Threshold, Ratio, Attack, Release'i kullanacağız. P D R'ı kullanmayacağız. Referans kullanmayacağız. Ee, nedir threshold? Threshold e, Türkçe karşılığı eşik e, demek. Kompresörün devreye girdiği sinyal seviyesini desibel olarak belirliyor. Ee, biz bunu e, desibel olarak belirliyoruz ve belirlediğimiz desibelde kompresör devreye giriyor. Ratio oran demek. E, belirlediğimiz <clears throat> threshold, yani e, eşik e, seviyesinin kaçta kaç oranda gireceğini bize söylüyor. Attack ise e, attack ve release parametreleri ise sinyallerin ayarlanan eşik seviyesini geçtikten e, kaç milisaniye sonra kompresörün devreye gireceği veya çıkacağı anlamına geliyor. E, şimdi birkaç, daha doğrusu bir uygulamayla göstereceğim bunu size bugün. Çok uzatmamak adına. E, kısaca hemen başlayalım. Şöyle bir vokalimiz var. Bu arada peak metremizi de açalım. Bakın vokalimiz burada. Şu gördüğünüz alanda Rusça bir vokal. Şu gördüğünüz alanda e, peak metremiz. Bu peak metreye e, ben oynatmaya başladığımda değişim gösterecek. Şu anda kompresörüm kapalı.
Двадцать шестого марта я потеряла тебя, даже не думала, что ты оставишь меня, дедушка милый, если сможешь меня прости, но до сих пор я не смогла тебя отпустить.
En yüksek olduğu noktada durduracağım.
Я вспоминаю свое счастливое детство и как проводили время мы вместе, сколько сил в меня вложил ты, я понимаю, но ничего не доказала, я это знаю.
Bakın şu an sekiz nokta dokuz oldu.
Я обещаю, я всего добьюсь до огромных высот.
Evet. En yüksek olduğu nokta eksi altı nokta sekiz arkadaşlar. Şimdi kompresörü e, kullanmaya başlayacağız yavaş yavaş. Böylelikle daha rahat anlayacaksınız. Kompresörü kullanabilmemiz için öncelikle bir ratio, bir atak ve bir release değerini girmemiz gerekiyor. Vokallerde ratio oranı e, daima dört nokta bir veya beş nokta bir, yani dörde bir veya beşe bir oranındadır. E, ben dörde bir olarak ayarlıyorum. Atak e, süresini sert vokallerde bir ve üzeri, e, daha yumuşak vokallerde bir ve altı olarak ayarlıyoruz. Ben o yüzden seksen iki civarı ayarlayacağım. Çünkü sert bir ses tonuna sahip ama bayan vokal olduğu için de yumuşak bir karakteristiğe sahip. E, release değeri ise tam tersine yüz ve üzeri yumuşak vokaller, yüz ve altı daha sert vokaller. Bunu da yüz yirmi civarına ayarlayacağım. Şimdi burada e, en önemli parametre threshold, yani eşik değerimiz. Bunu neye göre ayarlıyoruz? Bunu e, vokali başlatıyoruz. E, vokali başlattıktan sonra bizim e, şurada oluşacak bir redüksiyon metre dediğimiz, reduction meter dediğimiz e, bir çubuğumuz belirecek. İsterseniz bir bakalım.
Марта я потеряла тебя, даже не думала, что ты оставишь меня, дедушка милый, если сможешь меня прости, но до сих пор я не смогла тебя отпустить.
Bakın threshold'u oynattıkça reduction meter'da kırmızı bir çubuk göreceksiniz.
Я вспоминаю свое счастливое детство и как проводили время мы вместе.
Evet. Ee, görmüş olduğunuz kırmızı çizginin ismi az evvel de söylediğim gibi reduction meter. Ee, bu genellikle bu çizgi e, bizim threshold seviyemizi belirleyecek olan çizgi. Bu çizginin e, gördüğünüz gibi değerleri var. Eksi on iki, eksi yirmi dört, eksi otuz altı olmak üzere. Biz bunu e, eksi altı seviyelerinde tutmaya çalışacağız. Eksi dört veya eksi altı seviyelerinde. Çünkü eksi sekiz seviyesinden sonra bize vokali daha basık hissettirecek, daha tatsız bir vokali hissettirecek. O yüzden e, çok fazla indirmeyeceğiz threshold'u. Eksi altı seviyelerinde tutacağız. Kompresörün e, eşik seviyesini ayarlarken genellikle vokallerde en yüksek olan alan baz alırsak e, çok daha Mantıklı bir seçim yapmış olacağız. Ben hemen o bölgeye ayarlıyorum daha fazla vakit kaybetmemek adına.
Но ничего не доказала, я это знаю. Я обещаю. Я всего добьюсь до огромных высот.
Bakın eksi altı seviyesinden ileriye gitmiyor.
Я поднимусь, ты будешь смотреть на меня свысока и будешь гордиться, что я внучка твоя. При жизни твоей я не усп... ничего не доказала, я это знаю. Я обещаю.
Bakın burada da var.
Я всего добьюсь до огромных высот.
Tam eksi altıya ayarlamışız.
Я поднимусь, ты будешь смотреть на меня свысока.
En yüksek olduğu bölgede. Evet. Şimdi kompresör devredeyken tekrar e, peak metremize bakalım. E, son gördüğümüz değer biliyorsunuz ki e, eksi altı nokta sekizdi. Ben bu değeri sıfırladım bir kez tıklayarak.
Меня вложил ты, я понимаю, но ничего не доказала, я это знаю.
Tekrar açtım. Şu an kompresörüm devrede. Bakıyoruz.
Я обещаю, я всего добьюсь до огромных высот.
Evet. Peak metremizi eksi on nokta dört seviyelerine çektik. Aşağı yukarı üç buçuk desibellik bir düşüş yaptı kompresörün kullanılması. Peki biz bu düşüşü nereden kazanacağız? İşte burada devreye make-up parametresi giriyor. Make-up parametresi kaybettiği, kaybedilen sesi telafi ediyor bize. Bunu da nasıl telafi ediyoruz? Ne yazık ki bu kısımda kullanabileceğimiz herhangi bir metremiz veya redüksiyon metremiz yok. Referans monitörlerimiz varsa gerçekten çok yararlı oluyor. Çünkü kulak gerektiren bir olay bu. Aşağı yukarı ilk ses tonunu yakalamaya çalışıyoruz burada.
Но ничего не доказала, я это знаю. Я обещаю, я всего добьюсь до огромных высот. Я поднимусь, ты будешь смотреть на меня свысока и будешь гордиться, что я внучка твоя.
Evet. Ben iki nokta altı seviyelerinde uygun gördüm.
При жизни твоей я не успела сказать, как я люблю тебя, и это доказать.
Ee, bence yakın oldu.
Прости меня, прошу, если сможешь.
Evet arkadaşlar. Kompresörün kullanımı e, bu kadar. Aslında e, çok karışık gibi gözüken, arayüzü çok karma karışık olan e, bu, bu V S T, korktuğumuz V S T'nin özü budur arkadaşlar. Yani e, şöyle göstereyim. Bilmemiz gereken birkaç parametre, önemli parametre, yani threshold, ratio, attack ve reduction meter. E, bunları bildikten sonra zaten make-up'ı kulağımıza göre ayarlıyoruz. E, çok da öyle korkulacak bir olay değil. Tekrarlıyorum, hazır ayarları kullanmak veya kullanmamak size kalmış. Benim size tavsiyem kullanmamanız yönünde. Çünkü her vokalin veya her şarkının kendi karakteristiği var ve bu vokallerin kendi karakteristiği olduğu için bir vokalde kullandığınız kompresörü başka bir vokalde kullanamazsınız. Örneğin soft vokalde kullandığınız kompresörü brutal bir vokalde kullanmanız mümkün değil. Bu sebeple her vokalde kompresör ayarını kendiniz ayarlamanız gerekiyor.
Doğru kullanımı da aynen gösterdiğim şekildeki gibidir. Reduction Meter size daima yardımcı olacaktır. Zaten threshold e, seviyesini Reduction Meter'a göre ayarlayacağız. Eksi altı, eksi dört seviyesinde. Evet arkadaşlar, e, diğer derslere zamanım oldukça e, yer vereceğim. Sırasıyla gidip e, bu parçayı sizinle birlikte mixlemeyi de düşünüyorum. E, gördüğünüz gibi equalizer'ımız var burada. E, bir gate V S T'miz var, bir de-esser V S T'miz var. Bunları tek tek anlatmayı düşünüyorum ama şu an e, vakit yok. on iki dakika olmuş, e, hatta on üç dakika oldu. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. E, bu dersimizde bu kadarlık kompresörü anlatmış olalım. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın.